Sene 2013 Fethiye'deki adını anmadığımız markanın yetkili servisine servis müdürü olarak geldim. Mayıs ayıydı, 21 Mayıs 2013 tarihinde. Sohbete devam edeceğiz. Fakat bugün Yüce Türk milleti için çok önemli bir gün. 30 Ağustos Zafer Bayramımızın 99. yıl dönümü. Ben her sene olduğu gibi 22 Ağustos itibariyle şanlı bayrağımızı balkonumuza astım. 13 Eylül'e kadar nasipse orada durur. 13 Eylül'de öpülür, indirilir, yıkanır, katlanır ve kaldırılır bir sonraki gururlu günümüz için. Ben bu vesileyle Yüce Türk milletinin bu gurur verici bayramını, gerçek destansı zaferini gönülden kutluyorum. Aynı zamanda yarın bir gündem toplantımız var. Toplantı öncesi biraz kafa dağıtalım. Bir de son dönemlerde yine markalara çemkirdik ettik, gerildik. Hadi araya bir anılar videosu sıkıştırıvereyim istedim. Haftanın başından böyle olsun. Evet dostlar, sene 2013 Mayıs ayında gelmişim Fethiye'ye ilk defa. Yöre insanının tavrını, karakterini çok da bilmem o dönem. Bodrum'dan gelmiştim. Bodrum'da servis şefiydim. Buraya servis müdürü olarak gelmiştim. Bakın haritadan baktığınızda birbirine bu kadar yakın görülen yerler aslında inanılmaz. Yani arada 30 kilometre farkla, örnek veriyorum, bir bölgenin insanı o kadar birbirinden ayrılabiliyor ki inanamazsınız. Şimdi Bodrum'daki o kesimin üzerine Fethiye'ye gelince yani ilk baş çok ciddi bir, ne derler, abandone oldum derler ya, bir acayip bir durum. Yani yumruk yemiş gibi oldum gerçekten. Çünkü hakikaten bölge insanı biraz şahsına münhasır. Neyse aradan işte haftalar geçti, aylar geçti. Biz çok yoğun bir tempoyla çalışıyoruz falan. Şartlı işe girmiştim zaten. Servise çıkmam demiştim. Yani bütün faaliyetleri ofisten yönetirim. Teknik ekiplerin organizasyonu, servisin genel yönetimi vesaire vesaire. Her şey iyi güzel. Günlerden bir gün ekiplerden birinden bir telefon geldi. Telefonda biraz endişeli, biraz şaşırmış bir arkadaşımız. Adem Bey, bir sorunumuz var. Biz alışığız böyle şeylere. Yetkili servis dünyasında sorunsuz gününüz geçmez zaten. Hayırdır, nedir problem? Vallahi Adem Bey, müşteri bizi dışarı attı dedi. Ha, şimdi o zaman benim burada size olayı biraz açıklamam gerek. Vatandaş o dönemin buradaki bayisinden bir bulaşık makinesi satın almış. Ekipler gitmiş, montajı yapmış. Aradan bir hafta geçmiş. Vatandaş bu makine arızalı, bana yenisini getirin demiş. Nedir kardeşim sorun diye ekip gitmiş, bakmış. Vatandaş diyor ki bu makine koku yapıyor. Bahsettiği koku dostlar, üst kapağın alt tarafında filinkot gibi bir malzeme vardır. Zift gibi. Yani sıcaklığı izole edebilmek adına koyulur. Fabrikasyon ortamda yapılan bu uygulama ilk defa kullanılmaya başladığında takriben bir 5-10 yıkamaya yakın bu kokuyu çıkartıyor. Biliyoruz zaten bunu.
De bu bir arıza değil. Şimdi bugün sıfır satın aldığımız bir arabada dahi isteseniz de istemeseniz de, ki benim çok da hoşuma gider, İçerisinde bir koku vardır. Yani o koku bir sanayi tipi kokudur. Plastik kokusudur. Kumaş kokusudur. O kendine has bir kokusu vardır. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, poliüretan malzeme yoğun kullanılan buzdolabı. Yani bu tarz ürünlerde belli oranda bir koku kullanıma bağlı birkaç gün oluyor. Bir arızaydı değildi, arızaydı değildi derken işte her zamanki gibi yine müşteri hizmetlerine konu şikayet olarak gidiyor. Ben değişim istiyorum, yenisini istiyorum. Tamam çok güzel de bizim bir gerekçemiz yok onun değişimini onaylayabilmek için. Biz servis yetkisinde değişim gibi bir durum da söz konusu değil. Müdürlükte böyle bir şeye onay vermiyor. Yani arıza var mı? Yok. Tamam. Tüketici yok, ben bunun değişimini istiyorum. Şimdi orada aslında ben istesem müdürlük de onay vermedi, yapacak bir şey yok derdim. O zamanlar hani bugün olduğu kadar böyle tüketici hakem heyetleri falan filan gibi durumlar da yok. Kaldı ki biliyorsunuz 2014 yılından sonra 6502 devreye girdi. Ondan öncesinde zaten Mülga 4077 sayılı tüketici kanunu devredeydi. İnsanlarda da öyle büyük bir yönelim yok yani o tarz durumlara. Ne oluyor? Baskı şeye kuruluyor bu sefer, satış kanalına. Satış kanalı diyor ki işte Adem Bey ne yapacağız? Dedim ki yani şunu yapalım, tüketicinin gönlü olsun. Şimdi netice itibariyle onun ikna etmek, bunun bir arıza olmadığını ikna etmek bizim vazifemiz. Şimdi bu modeller böyle kardeşim deyip işin içinden çıkmak da olmaz. Fakat benim elimde aklımdakini yerine getirebilecek imkan yok. Bu konuda sizin desteğiniz lazım. Nedir dediler. Dedim ki gayet basit. Aynı makineden alınır, tüketicinin evine götürülür. O makine oradan çıkartılıp yerine bu makine takılır. Bu makine takıldıktan sonra personel evden ayrılmadan tüketiciyle birlikte yıkama yapılır. O zaman diliminde artık yapacak bir şey yok. Bekleyecek yani tüketici de evinde. Artık çay kahvemi ikram eder arkadaşlara. Yoksa çıkın dışarı dışarıdan bekleyin der, bilemem ama program bitene kadar onu beklemesi gerekecek orada arkadaşların. Ancak dedim bu şekilde yani yeni gidecek olan makinenin de bu kokuyu yapacağını bu arkadaşa izah etmek lazım dedim. Bizim açımızdan bir sakınca yok. Emanet makine verebiliriz dediler. Tamam, çok güzel. Gittik sıfır emanet kendi carimize yazdırarak emanet bir makine aldık. 2 gün sonra programa dahil ettik. Fethiye'nin Yanıklar bölgesindeydi. Tam mevkiyi şu an hatırlayamadım. Belki gün gelir o arkadaş da bu videoyu izler, bilemem. Biz ekibi gönderdik. Dedik ki kardeşim alın bu makineyi, götürün tüketicinin evine, kurun. Yıkama verin sıcak programda. Çünkü sıcaklık arttıkça koku daha da yoğunlaşır. Görecek ki bu makinede yine aynı şekilde kokuyu yapıyor. Evet, tamam. Saat 11 dolaylarında o tüketiciye sırası gelmiş, randevusu öyle verilmiş. Tüketici o ana kadar sesini soluğunu çıkarmıyor yani. Her şeye okey eyvallah diyor. Bizim arkadaşlar gidiyorlar, makineyi yükleniyorlar, evin içine kadar giriyorlar, makineyi aşağı indiriyorlar mutfaktan. Tüketici diyor ki tamam arkadaşlar siz şimdi dışarı çıkın.
Efendim? Tamam, makineyi bıraktınız siz şimdi evimden benim dışarı çıkın. Şimdi sesin tonu değişiveriyor oradan. Evimden dışarı çıkın. Yani çocuklar itiraz etseler olayın rengi değişecek belli. Beyefendi işte kuracak da evimden dışarı çıkın kardeşim. Ha diyorlar, tamam, olayın rengi tamam değişiyor. Şimdi vatandaşın evinde parasını ödeyip adına faturasını kestirip satın aldığı ve montajı yapılmış olan bulaşık makinesinin haricinde bizim iyi niyetli şekilde problemin aslında olmadığını, farklı bir makineyle de bunu ispat edebileceğimizi ortaya koymak adına yolladığımız makineye de el koyuyor vatandaş. Bizim elemanları dışarı çıkarıyor. Sonra diyor ki söyleyin o müdürünüze, ya bu makine değişir ya da bu makinelerin ikisini de vermiyorum. Nasıl yani? Şimdi ben senin evine bir tane sıfır makine yollamışım. Sen o makineye resmen el koymuşsun. Sonra ben sana güvenip sana bir tane daha sıfır makine yollayacağım. Tamam değiştirdim al bunu diye. Saçmalığa bak. Onu da evin içine alıp hadi anam yürüyün gidin demeyeceğinin garantisine. Şimdi bir noktadan sonra bu iş hukuka intikal etse adam her ne kadar servis randevusu olsa da haneye tecavüz kardeşim, makineyi getirmek için gelmiş olabilirler. Getirdiler, işleri bitti. O andan itibaren haneme tecavüz kabul ederim dese ne olacak? Hadi buyur geldi ispat et. Yani yapabilecek bir şey yok. İşte konunun başına dönüyorum. Telefon zaten o noktadan sonra geliyor. Çocuklar dışarı çıkıyorlar. Makine içeride, araba kapıda, çocuklar bahçeye atılmış. Adem Bey durum böyle böyle, vatandaş makineye el koydu, bizi dışarı attı. Makineyi vermiyor. Buraya değişim bir tane makine getireceksiniz. Ben ondan sonra makineleri vereceğim diyor. Tamam kardeşim kapat sen telefonu dedim. Arayacağım ben sizi biraz sonra. Kapattım telefonu. 10 saniye 15 saniye düşündüm sadece. Burada iyi niyetli hiçbir yaklaşım yok. Burada resmen zorbalık var. Gasp var. Şimdi ben oldum olası hep hukuka riayet etmeyi kendime düstur edindim. Dolayısıyla da aklıma ilk gelen ne oldu? Hukuka gitmek. Tamam. Hukukun bir önceki adımı ne? Kolluk kuvvetleri. Peki. Yani olay savcılığa mavcılığa gidecek olsa çok uzayacak. Sürecin uzamaması adına polisi aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Öneriniz nedir? Dediler ki neresi? Dedim ki Yanıklar. Ha, Yanıklar jandarma bölgesi. Bunun için dedi jandarmayı arayacaksınız. Okey. Kapattık telefonu. Jandarmayı aradım. Durumu izah ettim. Helal olsun. Tamam dediler. Yalnız adresi nedir? İntikal süreci nasıl yapalım, planlayalım falan. Dedim ki vallahi komutanım şöyle yapalım. Biz ekiplerin bizi yönlendirmesiyle orayı bulacağız. Çünkü bahsi geçen bölge işte seralar, bahçeler, bağlar falan filan olan bir yer. Aralardan bildiğiniz toprak yollardan falan gidiyorsun. Yani tabii bu telefon görüşmesi olduğunda ben bilmiyorum yolları da. Hani şu an hatırladığım için anlatıyorum size. Dedim ki komutan biz sizinle ana yolda buluşalım. Ekibin yönlendirmesiyle olay yerine intikal ederiz. Tamam mı? Tamam, anlaştık. O halde biz yola çıkıyoruz. Biz sevgili eşim o zamanlar operasyon müdürü olarak aynı şirkette görevli. Atladık gittik beraber. Jandarma ile ana yolda buluştuk.
Biz ekibin yönlendirmesiyle şuradan girin, şurada yol çatallanıyor, oradan sola sapın, oradan sağa dönün şeklinde yeri bulduk, gittik. <laughs> Önde jandarma arabası, minibüs, içinde 4 personel vardı. Arkasında biz. Ben yüz ifadelerini gördüm bahçede ev sahibinin. Şöyle yaptılar. Aa, jandarmayla gelmişler. Ya ne edecektik? Ne yapacaktık ki yani? Ben oradan kalkıp da senin ayağına kadar gelip etme abi, ayağını öpem abi, kurban ölem mi diyecektim. Yani niye ben böyle bir şey söylemek zorunda kalayım? Her şeyden evvel. Çünkü bütün iletişim kanalları açık olmasına rağmen bir gasp tercih eden, mala el koymayı tercih eden sizsiniz. Hukukun dışına çıkmışsınız. Biz de sizi hukukun içine geri almaya geldik. Adamın ilk tepkisi, sen buraya jandarma gelmeye utanmıyor musun oğlum? Biz ne yaptık da jandarma getiriyorsun? Ya abi daha ne yapacaksın? Ya sen yaptığının farkında değilsin ya da farklı bir durum var yani ortada. Ne yapacaksın abi dedim. Mala el koymuşsun. Biz kimsenin malına el koymadık. Kimsenin malında gözümüz yok. Yani ne istiyorsun? El koymuşsun. Çocuklar içeri girebiliyor mu? Giremiyor. Makineyi kurabilmiş mi? Kuramamış. Adamları dışarı atmış mısın? Atmışsın. İki makineyi birden el koymuş musun? Koymuşsun. Yani bunun başka bir açıklaması yok ki. Ne olabilir başka? Ben ne yapabilirdim? Ne yapabilecektim? Hani senin kaprisinle oynamak zorunda da değilim ben. Yani senin egonu tatmin etmek zorunda da değilim. Neyse gittik. Jandarma dedi ki kardeşim dedi. İçeride makine var mı yok mu? Makine var mı benim dedim. Jandarmaya dedim ki komutanım siz dedim devletin kolluk gücüsünüz. Bu iş dedim savcılıktan izin almaya kadar gidecekse gitsin. Ama dedim içeride iki makine var. İçeri girmenize bile gerek yok. Bakın pencereden gözüküyor. Zaten biliyorsunuz tek katlı işte bahçe evleri bunlar. Kutusu da orada. Lütfen tüketici iki makinenin de faturasını ibraz etsin. Buyurun dedim. Tabi yani diğer makinenin faturası olmayınca ortada tüketici de bu sefer ırıngırın etmeye başladı. Şimdi tüketici ırıngırın edince jandarmamız gerçekten çok profesyonelce davrandı orada. Dedi ki beyefendi bakın. Şimdi ben devletin kolluk gücüyüm ve benim de belli başlı yükümlülüklerim var. Ortada hakkınızda bir şikayet var. Sizin de malın size ait olduğunu ispat edemediğiniz, belgesini ibraz edemediğiniz evinizin içinde sıfır bir makine var. Ya bunu bana belgelersiniz ya arkadaşların görevlerini yapmasına müsaade edersiniz. Olayı sulh şeklinde halledelim. Yoksa gereksiz yere konu uzayacak gidecek dedi. Dedi ki biz çok kırgınız. Neye kırıldınız kardeşim? Buraya jandarma ile gelmenize. Abi ya biz bu konuları aşmadık mı? Yani anlattık sana gerekçesini. Ben jandarma ile gelmeyip yapabileceğim başka bir şey yoktu. Yalnız başıma gelseydim ne yapacaktın? Senden yeni makine isteyecektim. Yeni makineyi zaten buradaki arkadaşlardan istedin. Yeni makine zaten evinin içinde duruyor. Biz sana izah ettik mi? Ettik. Kardeşim bak bunun bir arıza olmadığını sana ispat edebilmek adına aynı makineden sıfır sana emanet aldık getiriyoruz, randevu istiyoruz dedik mi? Dedik. Sen bu randevuyu bize verdin mi? Verdin. Yani sen evinde ne uygulanacağını biliyor muydun? Evet biliyordun. Ama sen kurmuşsun kafanda. Plan yapmışsın. Resmen planlı yani bu iş. Çocuklar makineyi evin içine koyunca da el koymuşsun yani bunun başka açıklaması yok.
Şimdi ne olacak dedim. Ne olacağı yok. Ben makinemi vereceksin. Ben onu alıp götüreceğim. Benim arızam, senin bir arızan yok. Ben bu noktadan sonra senin için mücadele de etmem. Çünkü ben senin için mücadele ettiğim için şu an bu durumdayım. İşimi gücümü bıraktım, mesaimi, diğer tüketicileri bıraktım. Bütün zamanımı sana harcadım. Bak 2 saattir ben bu işlerle uğraşıyorum. Bu 2 saatlik zaman zarfı diliminde sen başka tüketicilerin de hizmet alma hakkını gasp ediyorsun. Bunun farkında değilsin. Çünkü beni bunlarla oyalıyorsun. Ne yapabilir şirketler? Şimdi şöyle değerlendirelim. Her an bir anormal davranacak tüketici çıkabilir. Yedekte bir müdür bekletelim mi diyecekler. Ne olacak? Kaç kişi bu şekilde ilgilenir tüketicisiyle? Bir de öyle değerlendirmek lazım. Dolayısıyla siz bir art niyetli tutum içerisinde olduğunuzdan dolayı ben bu noktadan sonra sizin için bir mücadele sarf etmeyeceğim. Devletimizin kolluk kuvvetlerinin izni ile onların refakatinde makinemizi alıp gideceğiz. Gerisi sizin sorununuz. Devlete gidebilirsiniz, bayiye gidebilirsiniz, genel müdürlüğe gidebilirsiniz ama X markasının yetkili servis müdürü olarak benim sizin için yapacağım bir şey yok. İyi niyet sınırlarını aştınız çünkü. Sonrasında ne oldu dostlar? Sonra işin içine ya hadi bir demlik çay demleyelim de oturalım şunu konuşalım kısmı girdi. Bu sefer dedim ki ben kırgınım arkadaş. Yani yaptığınız dedim doğru bir şey değil. Komutan girdi araya. Hadi dedi Adem Bey dedi oturalım dedi bir çayını içelim. Bak dedi ne güzel dedi bahçe. Biz de dedi bir soluklanalım şurada. Neyse Allah razı olsun bir çay demlediler. Oturduk konuştuk muhabbet muhabbet. Sen neredesin? Kimlerdensin? Dedim ki ben hiç kimselerdenim kardeşim, buralı değilim. Ben dedim İzmir Karşıyaka'lıyım. O Karşıyaka'da bizim bilmem kim vardı. İşte komutanla biraz muhabbet, ev sahibiyle biraz muhabbet derken tamam dedim bu iş dedim böyle olmaz. Şimdi dedim sen dedim müsaade et. Madem dedim bu olay çay kahve moduna geldi. Ben dedim normalde hiçbir yükümlülüğüm yok şu aşamada ama şöyle yapalım. Ben izin veriyorum dedim. Yükümlülüğü de alıyorum. Sen de izin ver. Çocuklar eve girsinler. Senin için rahat etsin diye. Ben zaten ne olduğunu biliyorum dedim. Kendisi de müsaade etti. Çocuklar makineleri değiştirdiler. Yeni makineye program verdiler. Yeni makinenin programında ısıtma aşamasına gelene kadar biz çay içtik, muhabbet ettik falan. Çocuklar haber verdiler Adem Bey hazır diye. Biliyorsunuz voltgraflar falan var. Testo cihazlarımız var. Bağlıyoruz onları. Oradan takibini de yapıyorlardı. Isıtmaya geçti diye bilgi verdiklerinde makinenin başına hep beraber gittik. Komutan da yanımızdaydı. Makinenin başında işte ben kendilerine yine sistemin çalışma prensibini anlattım. Kokunun nereden kaynaklandığını anlattım. Öbür makinenin üst kapağını söktürdüm çocuklara. İçini çevirdim. İçinde ne olduğunu gösterdim. Ha falan yaptı. Yeni makinede de o kokunun çıktığını gördü. Peki dedi söz mü dedi. Gerçekten bu koku gidecek mi dedi. Gerçekten o koku gidecek dedim. Takriben yani 5 yıkama olur 10 yıkama olur onu bilemem dedim. Bir şey diyemiyorum ama dedim kesinlikle gidiyor. Neticede biz de tüketiciyiz. Biz de dedim bu malın kullanıcısıyız. Hepimizde oldu. Yani ben ilk makinem benim DV 2005 model o adını anmadığım markanın bulaşık makinesiydi. 1997 yılında mı 98 yılında mı ne almıştım ben onu? Onda da vardı koku. Biliyoruz zaten olduğunu ki geçici bir durum olduğunu da biliyoruz.
Ondan sonra dostlar biz oradan böyle herkesin yüzü güler vaziyette sulh yoluyla ayrılmış olduk. Böyle de bir anım oldu. Nereden aklıma geldi benim bu anı ya? Ha tamam, notlarıma baktım da kimden diye. Mehmet Demir diye bir kardeşimle bir yazışmamız olmuş da bizim. Mehmet Demir'le olan aramızdaki yazışmaya istinaden demişim ki Anılar 6 videomu senin adına çekeyim. Çünkü onunla olan bir sohbetimizde bu anı aklıma gelmişti. Yani neticede dostlar kıssadan hissede ne diyoruz? Her anılar videomuzda bir kıssadan hisse oluyor biliyorsunuz. Adaletin yönergelerinden dışarı çıkmamak gerekiyor. Haklı iken haksız konuma düşmemek gerekiyor. Tamam, burada tüketicimiz haklı da değildi ama neticede kendisini haklı zannediyordu. En azından doğruları bilmeden hareket etmemek gerekiyor. Adalet bir gün hepimize mutlaka lazım olacak. Ben jandarma kolluk kuvvetlerimize buradan bir kere daha saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Yine zor bir günümüzde yanımızdalardı her zaman olduğu gibi. Sevgili dostumuzla hiçbir problemimiz olmadı. Öpüştük, barıştık, öyle ayrıldık. Çayımızı içtik. Haklarımızı helal ettik birbirimize. Sonrasında da zaten ne bir problem oldu ne bir arıza kaydı oldu. Söylediğimiz gibi koku olayı da ortadan kalktı. Durum bu dostlar. Bu sefer böyle bir anımız vardı. Bir dahaki anılar videosunda artık görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.